This is our city. It is forever our city. It will never be divided again, and there will be no Palestinian state.
Peki gerçekten öyle mi? Kudüs kimin şehri? Tarih bunun en iyi tanığı değil mi? Kudüs'ü kimin kanla kirlettiği, kimin adaletle yönettiği ortada. Öyleyse Netanyahu'nun bu meydan okuyan sözlerinin ardında aslında bir korku yatıyor olabilir mi? Kudüs, farklı medeniyetlerin, inançların ve milletlerin ortak bir mirası ve bu mirasın koruyucusunun da kim olduğu yüzyıllardır ortada. Bu gerçeği inkar edenlere de en son hatırlatmayı Kudüs Rum Ortodoks Patriği Giannopoulos yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüşmek için İstanbul'a gelen Patriğin, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a verdiği hediyede ziyaretinin gizli mesajı bulunuyordu. Peki neydi bu gizli ama açıktan verilen mesaj? Bunu anlamak için hediye edilen emannameye bakmamız gerekiyor. Bu tarihi belge, Hazreti Ömer tarafından Hristiyan Patriği Sopronios'a verilen bir belgeydi. Bu belge yüzyıllar boyunca Kudüs'ün en temel hukuk belgesi sayılmıştı. Papazlara güvence verilmiş, kilise ve manastırların korunacağı taahhüt edilmişti. Farklı inançlar Müslümanların himayesinde güvence altına alınmıştı. Yani Patrik, barışın da adaletin de Müslümanların eliyle yaşayacağı dönemleri hatırlatıyor ve bu ortamın tekrardan kurulmasını istiyordu. Aynı Osmanlı'nın 4 asırlık yönetiminde olduğu gibi.
Varsın onlar öfke nöbetleri geçirmeye devam etsin. Biz Müslümanlar olarak Doğu Kudüs üzerindeki haklarımızdan tek bir geri adım dahi atmayacağız.
Bu mesaj tabii ki ABD ve İsrail tarafından da alınmıştı. İşte bu nedenle de hemen ardından Trump, İstanbul'daki Fener Ortodoks Patriği Bartolomeos'u Beyaz Saray'a çağırdı. Patrik'ten Türkiye'yi hedef alması istenmişti. Bartolomeos, Hristiyanların Türkiye'de güya zulme uğradığını ima etmiş, kendileri için okyanusta kalan damla benzetmesini yapmıştı. Kudüs'ten gelen barış çağrısına karşın ABD'den Türkiye'yi köşeye sıkıştırmaya çalışan bu mesajın gelmesi sizce tesadüf olabilir miydi? Ortodoksların Türkiye'ye yakınlaşıyor olması, barış ve adalet için İslam dünyasından Türkiye'nin seçilmesi alenen ABD ve İsrail'i rahatsız etmişti. Türkiye'nin üzerinde baskı kurulmak isteyen ABD ve İsrail'den ardı ardına açıklamalar geliyordu. Netanyahu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Türkiye'deki Arkeoloji Müzesi'nde sergilenen Şiloah yazıtı üzerinden hedef almıştı.
And I said, look, I have a proposal for you. You know, we have thousands of Ottoman artifacts in our museums. Choose any one you want. You can get it. It's yours. And let's do an exchange. But he said, no, I'm sorry, I can't do that. And I said, well, take all the artifacts in our museums. And he said, no, I can't do that. And I said, well, name your price. And he said, Prime Minister Netanyahu, there is no price. And I said, why? He said, well, there is a growing Islamist constituency headed by the then mayor of Istanbul, you know his name, and there would be outrage from this section of the Turkish people that we would give Israel a tablet that would show that Jerusalem was a Jewish city 2,700 years ago.
Netanyahu'ya göre Kudüs'ün tapusu onların elindeydi ve İslam aleminin bu topraklarda yeri yoktu. Ancak defalarca gündeme getirdikleri ama her seferinde reddedilen bu yazıt 1882'de İstanbul'a taşındığında Kudüs bir Osmanlı toprağıydı. O dönemde İsrail diye bir devlet bile yoktu. Bugün kalkıp bizim şehrimiz diyen Netanyahu aslında kendi tarihini bile yok sayıyordu. Onun için önemli olan kendi metinlerindeki emirdi. Yahudiler hariç kim varsa onlara ait her şeyi tümüyle yok edilmeli, hiçbir şeyi esirgememelilerdi. Onun için de gücünün yettiğini öldürmeli, yetemediğini oyunlarla bertaraf etmeliydi. Aynı Haçlı Seferi'nde olduğu gibi İslam alemini en başta da Türkiye'yi bertaraf edebilmek için bir ittifak kurmak istiyordu. İsrail için Ortodoksların Türkiye'ye yakınlaşması ve barış için bir Müslüman liderden medet umması içten bile değildi. Ortodokslar İsrail'den yana olmalıydı ve bunun için de ABD'nin desteğini arkasına alması gerekiyordu.
And I welcome today the Secretary of State, Marco Rubio, who understands that this is the foundation of our common Judeo-Christian heritage. It is being challenged today. It's being challenged by a growing Islamist force. It's being challenged by the unity of the Islamists with the ultra-left.
ABD'den İsrail'e destek yine gecikmemişti. Tıpkı evangelikler üzerinde yaptığı gibi Ortodoksları kullanarak Türkiye'yi sıkıştırmayı planlamışlardı. Kudüs'teki mesele hiçbir zaman topraktan ibaret değildi ama bugünkü gibi de dinler arası bir güç mücadelesi olduğu bu kadar netleşmemişti. Dinlerin tekrar karşı karşıya gelmeye başladığı, yeni ittifakların kurulmaya çalışıldığından bahsediyoruz. Bu size bir şeyleri anımsattı mı? Ahir zamanda Armageddon Savaşı, diğer bir adıyla Melhame-i Kübra'nın Müslümanlar ve Yahudiler arasında olacağı söylenmiyor muydu? İslami kaynaklarda savaşın mekanı olarak Şam ve çevresi gösteriliyordu. Tüm bu kutuplaşma sırasında da MİT Başkanı Kalın'ın Şam'da Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile görüşmeye gitmesini düşünelim. Tüm parçaları birleştirdiğimizde her şey nasıl sıralı ve anlamlı geliyor, değil mi? Peki sizce tüm bu yaşananlar Armageddon Savaşı'nın yaklaştığına dair bir işaret mi?